Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, tabii ki de artık alışmışsınızdır ama yani benim aldığım bir şey gerçek olamaz. <laughs> Yine bu sahte çıkacak kesin. Bugün sizlerle birlikte miniş alacağız arkadaşlar. Miniş alacağız, miniş açacağız. Miniş ne ya? Arkadaşlar miniş değil, tamam, miniş açacağız. Topla kendine. Heh. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte miniş açacağız. Bu şekilde değişik bir paketi var. Çok merak ettim. Yani çok sabırsızlandım. Kendimi tutamıyorum. Hemen açmam gerekiyor. <laughs> Evet. Wow. Oo. Arkadaşlar bu şekilde içinden fırlayıverdi minişimiz. Bakın. Böyle. Ben bunları parçalamadan duramam ama. Yani bunu kesinlikle parçalamam gerekiyor. Neyse. Evet, bu şekilde bir paket var. Birazcık görüyorum. Ama görmemeye çalışıyorum. Biraz gözüküyor. Evet. Bunu bu şekilde şöyle bir açmaya çalışalım. Çok kolay açıldı. Hiç bakmadım arkadaşlar. Vay canına. Çok tatlı ve arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bu sahte değil. Arkadaşlar bakın LPS yazıyor. Bu sahte değil. Ben bunu 9 liraya aldım. <laughs> Arkadaşlar o kadar tatlı bir minişmiş ki. Ay çok hoşuma gitti. Şuna bir bakın. Şuna bir yüzüne bakın. Şöyle bakın, arkasında LPS yazıyor. Bu gerçekmiş bir de. O kadar tatlı ki. Arkadaşlar evet, bu şekilde bir miniş. Ve içinden tabii ki de böyle bir para gibi bir şey çıktı. Bilmiyorum bu ne. Bu ne acaba? Öbür çıkan şeyler benim umurumda değil. Bunu büyük ihtimal saklamayacağım. <laughs> Ama bu çok tatlıymış arkadaşlar. Evet. Açtıklarımıza bir bakılırsak şu şekilde bir bozuk para gibi bir şey çıktı. Bilmiyorum. Ve harikulade fare, pembiş ve LPS'nin minişi çıktı. Çok tatlıymış. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu eğer sevdiyseniz lütfen like atın.